Kıymetliler, Güneykaya beldesinden merhum Hüseyin Harmantepe dayımızın can yemeği, mevlüt yemeği değil mi eniştem? Şöyle enişteme çevirelim. Eniştem e, Hüseyin dayımızın büyük oğlu. Evet eniştem. Maşallah. Mevlam herkese böyle evlatlar nasip eylesin. Hüseyin dayımız vefat etti. Evlatları her türlü manevi maddi hizmetlerini yapıyorlar. Bu kapsamda da bugün can yemeği kaçta eniştem? on birden kaça kadar?
on birden akşam altıya kadar. Bitti, bitene kadar.
A- A- akşam altı yediye kadar.
Altıda biter, yedide biter, ne zaman biterse.
Bir de yine e, saat on iki gibi de Kur'an okunacak değil mi?
Mevlüt yapılır.
Mevlüt yapılacak.
Ya isteyene verin, basıyor. Orada şeyde kaybına anlaşın. Kaybına anlaşın. Aha ben burayı biliyor musunuz?
Eniştem Allah kabul etsin.
Sağ ol. Aynı sen orada otur, enişte yanına git. O çok seviyor senin gibi konuşuyor.
Hayırlı bayramlar Cengiz. Ne var ne yok?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Allah, ben de fani dünyadaki gibiyim.
Ne yapıyorsun? Hayat böyle.
Eyvallah. Evet. Kıymetliler, başkanımız da gelmiş. Olaya müdahil oluyor.
Bayramlar hocam.
Hayırlı bayramlar başkanım. Allah razı olsun. Geldiniz hemen programı yapıyorsunuz.
Yani Hüseyin dayımız rahmetli. Bugün yemeği var.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapmamız lazım.
Eyvallah, Allah razı olsun. Mevlam yokluğunuzu göstermesin. Amin. Amin.
Al para abi.
Evet, Mevlam kabul eylesin. O Fahri Baba, çok hızlısın Fahri Baba. Evet.
Ver abi, ver abi, ver canım.
Altın yayla yemekçilik, evet.
Ver, tamam abi. Abi attım abi işte beş altı tane daha.
Evet.
Onları beklersek biz de, biz de, biz yandık.
Yemeğimiz e, çok lezzetli gözüküyor.
Yeter güzel abim.
Et de yine hakeza aynı şekilde.
Ver canım benim.
Evet.
Ver güzel abim, ver abim. Yakışıklı abim.
Yani bu adamlar da sanki Sivaslı he mi? Vay gözünün yağını yediklerim. Vay vay vay. Allah Allah.
Tamam güzel abim.
Evet, Hüseyin dayımızın küçük oğlu. Bunların ikisi de eniştemiz. Evet eniştem, Mevlam hayrınızı kabul eylesin.
Amin. Tüm köylülerimizin hayırlı bayramlar olmasını diliyorum.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Eniştem böyle iki, in, ikide bir inliyorsun, hadi bakalım.
Sakat.
Mevlam amin.
Allah şifa verir inşallah.
Amin eniştem.
Amin. Allah razı olsun.
Hocam.
Evet, afiyet olsun. Evet ağam.
Sağ ol. Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Hüseyin dayımın can yemeğini de yiyor.
Amin. Yalnız bırakmıyorsunuz. Evet.
Yok.
Güney Kayalıların
Hüseyin dayım görüyor mu şimdi bize?
görüyor. Güney Kayalıların bu yönü çok güzel.
Ha, selam söyle.
Maşallah. Düğünlerde, cenazelerde, bu tarz programlarda hem
Birliğiz. Para işinde de biraz birlik olsak. Paraya geldim mi hep kaçıyorlar. Yemeğe yiyince hocam yemeğe gel.
ya şimdi şimdi e, ya ağam e, bu geçmişten beri böyle idare edeceğiz.
Para deyince hep kaçıyorlar.
Ne yapalım?
Arabalara düşmez. Ağlar çeksin masrafı.
Bara bara dediği adamın on sekiz metre havaya uzatıyor bir.
on sekiz metre.
He.
Allah Allah. Erenlerden mi? Nasıl on sekiz metre yukarı çıkıyor bu? He mi?
Marabanın kolu uzun oğlu mu? Bunların kolu uzun.
Ağam sen de haklısın ağam. Evet, afiyet olsun.
Sağ olun hocam.
Marabalar nasılsa kolları uzun.
Mevlam kabul eylesin.
Amin. Ölmüşlerimizin canına değsin.
Amin, amin, amin. Ayaklarınıza sağlık.
Altını da koysan alamıyor. Çıkamıyor da.
Evet, afiyet olsun, bereketli olsun. He mi?
Merhaba.
Merhabalar Ömer dayı, maşallahın var ya, çok iyileştin ha.
İyiyim, iyiyim, iyiyim hocam, iyiyim. Sağ ol.
Maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Osman Sorhun iyi mi baktı, ne yaptı?
Bakıyor, bakıyor, Allah razı olsun.
Mecbur bakacak. He, mecbur bakacak. Hey maşallah, yiğit adamdaki hizmete bak. Fahri Baba helal olsun, uçuyorsun hizmette. He mi? Evet, afiyet olsun. Hayırlı bayramlar olsun inşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin.
Amin, amin. Evet, Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Sağ olasın hocam.
Hayırlı bayramlarınız olsun. Afiyet olsun. Eniştem ne haber?
İyi hocam, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar eniştem. Bolu Bey'i.
Evet buyur hocam.
Bolu Bey'i nerede bizim hoca?
Hoca?
E, hoca nerede? Benim benim vekilim. Bu niye yüzünü kapatıyor gı?
<laughs> Senin vekilin şeyde kaldı hocam.
Senin vekili yukarıda geliyor hocam.
Nerede gelsin hadi, adama dua ettireceğiz ya.
Tamam.
He mi?
Niye alıp gelmedim Burhan'la?
Adamı hazırlamamız lazım.
Doğru vallahi doğru söylüyorsun hocam.
Şöyle halam oğlu eniştemi de çekeyim. Hey maşallah.
Şimdi o enişte deyince ben kıskandım ha böyle.
Şşş. Me, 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 me,
Seni çekiyor, seni seni. Ben de beni zannediyor, zannettim
Vay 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 vay.
me, me, meydan bir yiğit görsün.
eşeğin geri baktıydım.
Şuna bak abi.
Allah Allah. Şımartma dur şimdi ya.
He? Allah Allah. Allah Allah.
Çekmiyorsun ki, nasıl çekiyorsun? Ta yukarı çekiyorsun.
Çekiyorum, çekiyorum. Ya seni çekmek için telefonu tutmaya gerek yok. Zaten mercek dönüp seni çeker ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Hey mübarek. Hey mübarek.
Evet ağalar. Ne etti bu adam şapkayı niye he mi? Şşş.
Kaldı lan şapkayı.
He.
Bu kameraya,
Ablam minik prenses.
Kardeş.
Daha uyanamamış mı?
bu kameraya girenler bizden çok mu
Rahatsız biraz hocam.
Ee, Mevlam şifalar versin.
üstün?
Ne yapıyorsun dayım oğlu?
İyi Allah'a şükür ha, yemeğe gel.
Ne, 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 neydi sizin firma?
Ömeroğulları.
Ömeroğulları. Allah Allah.
Ömeroğulları tarım ve hayvancılık.
Allah Allah. Ömeroğulları Tarım ve Hayvancılık devamı var mıydı?
Devamı yok, kısa.
Yok o kadar. Sonrası lim- limit.
Yok yok yok. Diyecek, diyeceksin ki devamı bizde.
He, o da olur, doğru.
Evet. Evet. Dayım oğulları gelmiş.
Yakalayamadım.
Ee, kıymetliler. Evet, bu adam da e, özel yaratılmış tarımcı, tarımcılık için özel yaratılmış bir varlık, he mi?
Toprağın anası babası diyor.
Abi adam tarladan beri gelmiyor.
Ya, yalnız bir tonluk tosunun üstüne düşmüş. Bak kırıkçıya kıçı kıçıya götürüyor kafayı.
Ama bir, bak bir tonluk tosunu düşürmüş ama herife bak hala tek parça.
Ya var hocam biz o lafları nereden bulacağız? Sende çok laf var ya.
Enerjiyi sizden alıyorum. Evet.
Teşekkür hocam.
Evet, hoş geldiniz. Aleykümselam yeğenim. Allah kabul eylesin. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben ne araba biliyor musun?
Gel. Allah kabul eylesin.
Buralarda yok. İddialaşma. Bu araba en dolu. Dolar dolu. Güzel araba bu.
Güneykaya'da doğulur, Güneykaya'da yaşanır. Evet kıymetliler, Can Yemeğine Taziye programına Güneykayalılar geliyorlar. Evet, Allah kabul eylesin. Hayırlı bayramlar olsun.
Hoş geldin, bayram mübarek olsun. Senin de, senin de Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar olsun. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hoş bulduk. Harun. Bayram mübarek olsun kardeş.
Allah razı olsun abi. Senin de Allah kabul eylesin.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Amin cümlemize hoş bulduk, sağ ol. Sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Dayımoğlu güle güle dayımoğlu. Yavaş yürü de yer sarsılmasın he mi? Hoş geldin abi. Allah kabul eylesin. Hayırlı bayramlar.
Ne haber? Niye arabada bekliyor arkadaş?
Evet, Allah kabul eylesin. Hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Allah razı olsun. Evet, şöyle bakıyorum. Yeni gelenlerden. Evet, Allah kabul eylesin.
İşte sen de geldin miydi?
Geldi.
Oo, hükümet adamları gelmiş. Sayın Muhtarım, Sayın Başkanım.
Bayağı gelen. Teşekkür ettim hocam.
Hey maşallah. Hey. Hem de parlıyorlar ha. Hükümet görüyorsunuz beyaz giyiyor. Güney Kayalılar.
Allah yemeği yapanların niyetini kabul etsin.
Amin.
Duran baba nerelerde?
Amin.
Canlı mı çekiyor musun?
Canlı. E, Güney Kayalılar canlı.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii. Evet.
Hey, hoş geldin.
Evet başkanım. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. O yeğenler de gelmiş. Yeğenim.
Gel gel gel.
Abi bu baştaki adam ne yapıyor? Ateş ediyor. O ne öyle? He mi? Şşş. Allah Allah. Ya Güneykaya'da ne bağrıyanıklar var ne yiğidolar var. Evet.
Bu bu yeni şey ya, Avcılar Kulüp Başkanı.
Avcılar Kulübü Başkanı.
Aynen. Yeni başladı o Avcılar Kulüp Başkanı.
Tamam, o da güzel. O da güzel. Yani Güneykaya'dan bu da çıktıysa ne mutlu bize. He mi?
Olacak. Her, her kulübün bir başkanı var. O da onun başkanı.
Evet.
Var mı başka boş?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet maşallah geliyor. Güney Kayalılar fevş fevş geliyorlar. Evet maşallah Güney Kayalılar düğünlerde, cenazelerde birbirlerini yalnız bırakmıyorlar. Gelen devam ediyor. Durmadan geliyorlar sağ olsunlar. Ve tabii şunu da görmek lazım. Beldemiz doldu. Çok gelen var. İstanbul'dan, İzmir'den çok gelen var. Maşallah onlar da taziye programında Allah razı olsun. Oo, Allah razı olsun. Eyvallah, hayırlı bayramların olsun. Yalnız bırakmıyorlar. Hoş bulduk. Oo, ne yapıyorsun? Ha?
Tamam iyi.
Hey maşallah. Bu, bu, bu da kıymetliler. Bu da e, köyün sağ tarafının zabı. Evet. Evet. Evet maşallah. Allah razı olsun köylerimizden. Taziye sahibini yalnız bırakmıyorlar. Hüseyin dayımızın ruhu şad olsun. Ruhu aziz olsun. Evet. Maşallah. Allah kabul eylesin. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun Nursan dayım. Hepimizin, hepimizin dayım. Evet. Allah kabul eylesin. Allah kabul eylesin. Bak bu, bu hala hala devam ediyor, gömüyor. He mi?
Herkes yemeğe bıraktı mı? Poz verin.
Aç hayvan ya.
Ya adam şimdi bakınca e, kaslı, hızlı ve mübarek. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Bir tut hele la. Şş, yap hele bir daha. He mi?
Bir ton kaldırıyor bu kolum.
Şş, bu şey yedi yüz elli.
yedi yüz elli kaldırıyor. Sol kolum güçsüz.
Niye orada çekme mi var?
Sol kolum güçsüz biraz.
He. Bu da şey Güney Kayalı Herkül. Evet. Evet, Me- Mevlam kabul eylesin.
Nereye?
Ayaklarınıza sağlık ağalar.
Buraya gel, buraya gel.
Nereye?
Evet, evet maşallah. Maşallah Güney Kayalılara.
Hayırlı bayramlar olsun.
Evet. Hayırlı bayramlar. Başkanlar, başkanlar hoş geldiniz.
Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun.
Tahsin Başkanım. Hayırlı bayramlar. Dayım. Evet, yüzyılın muhtarı burada. Yüzyılın muhtarı. Hey maşallah. Ömrüne bereket.
Amin.
Tahsin Başkanım, bizim floresanlar hala yan duruyor.
Hocam ben sana detaylı anlatırım.
Ta Güney Kayalıların önünde söz ver. Yapacağım de Kur'an kursunun floresanını.
Halledeceğim. Bayramdan sonra ilk işim o.
Söz mü?
Söz.
Bakın bakın Sayın Sayın Güney Kayalılar, başkan söz verdi, kursun floresanlarını yapacak.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Her şey, her şey.
Hey mübarek ya.
Var hocam.
Evet, bombacı başkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar.
Ağrı hocam ben hiç almıyorum. Şöyle bir gün İzmir'de geliyorsun geliyorsun hiç beni de ziyaret etmeden geldi. Köyde yine yok. İzmir'de yine yok. Yani devre dışı bıraktı.
Yok, devre dışı değil. Bugüne bıraktık ve bugün çekiyoruz.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı bayramların olsun bir ara.
Evet. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Allah kabul eylesin. Ayaklarınıza sağlık.
Sizin de emeğinize sağlık var hocam.
Bunlar benim
Allah razı olsun.
Bize zaman ayırıyor, halkı ölümsüzle,
oğlan şunlar torun bir de bunların yüzünü çek.
Çekelim.
Hatıra bakın oğlum.
ölümsüzleştiriyorsunuz.
Evet.
Hatıra bu adam ömürlük hatıra yapar.
Bunlar baba yiğitler,
He.
Benim torunlar.
bağrıyanıklar, he mi?
Genç nesil, bu yavru nesil.
Ha.
Bu da oğlan.
Bunlar
Bir tane
Ellerinden öper dayım ben.
bunlar Güney Kaya'nın geleceği.
şey memuru mu lan? Yok lan.
Maşallah.
Bak.
Hocam.
Güneykaya her geçen gün güçleniyor.
Allah'ın
Evet, Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Bu da yani boyu kısa ama bu gelecekte çok cevval duruyor. Eniştem ne diyorsun he mi?
Aynen aynen. Şu anda patoslama yapıyor.
Aynen öyle. Hadi bay.
Şş, baksana abi.
Bak dayıya bak dayıya.
Şş, baba yiğit.
Dayıya el salla. El salla dayıya.
Abi şu, abi şuna bak, şu uyanıklığa bak, maşallah maşallah.
Hadi.
Hadi bakalım.
Evet. Bombacı başkan ne diyorsun Güney Kayalara?
Güneykaya'da yine birlik beraberlik yine bütünüz. İnşallah yarın da şenliğimiz var.
Evet.
Aynı devam edeceğiz.
Hey, Güney Kayalılar. Bu adam da siyasetçi olarak doğmuş. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Teşekkürler, var olun.
Yeğenim afiyet olsun.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar abi.
Baba, Oraya uğrayacağım, tamam sen inşallah.
Siz de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çek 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 ha.
Evet, hayırlı bayramlar. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Turan abim hayırlı bayramlar.
Öyle kamera olmaz. Büyük kamera koyacağım oradan. Sağ ol.
Abi yani siz büyük kamera aldığınızda koymadık mı abi? He mi? Enişteyle beraber kameraya alma yüz lira. Tamam.
Hocam, hocam ayrıcalık da mı var bu işin içinde?
He?
Ayrı, ayrıcalık da var mı? Özellik var mı bu E neden bu ikisini bir şey yapıyorsun?
Yok yok yok. Ama yüz lira aldım ya.
Para verene
Tabii tabii.
Hocam sen de rüşvetten başladın ya, daha bunun arkası geri
özel. Ya siz alıştırdınız siz. Hocayı siz alıştırdınız. Ha geliyor. Bir efsane geliyor. Yaşayan efsane.
Ha.
He mi?
Aynen öyle. Yaşayan efsane.
Dayım ne var ne yok?
İyi canım. Hocam sen nasılsın? İyi Bayramın mübarek olsun.
Hey maşallah, hey mübarek. Sağ ol senin de.
Cümlesine.
Evet, hayırlı bayramlar olsun. Oo Coşkun.
Hocam merhaba, nasılsın?
Merhabalar. Hayırlı bayramlar.
İzliyoruz, çok memnun oluyoruz abi.
He, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya Co- Coşkun sen emmoğlu gün, değişik bir güney kayalı olmuşsun ya. He mi?
Saçım olmadığı için kafam yanıyor.
He. Kalk hele kalk, olmaz olmaz öyle olmaz. Şimdi emmoğluyla da uzaktan uzağa yaparsak olsun, üstünde hiçbir şey olmaz, şifa olur bize. Evet, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar hocam.
Evet, ayaklarınıza sağlık. Maşallah Güney Kayalılar taziyede birbirlerini hiç bırakmıyorlar düğünde.
Ben yavrum ben yemeyeceğim.
O Ayhan abim. Sağ ol, sen de hoşgeldin. Ayağına sağlık. Başkanım. Başkanım ne var ne yok? Yo başkanım, rica ederim. Sen de Güney Kaya'mızın başkanısın. Ne diyorsun? Bel- belde sakinlerimize ne diyorsun? Bayramlarını eyvallah başkanım, yakışır. Peki kıymetliler. Güneykaya'da doğulur, Güneykaya'da yaşanır.